Gizli Saklı'da Tarık'ın kurduğu tuzağı fark eden Naz, tam ifşa olacakken son anda kendilerini kurtarıyor. Böylece artık onların polis olduğundan şüphelenmeyecekler. Operasyon kaldığı yerden devam edecek. O sırada da Pamir ve Naz iyice güvenlerini kazanmaya başlayacaklar. Son bölümde Tarık, sevkiyatlar konusunda sorun yaşıyordu. Bu sorunlar devam ettikçe yeni bir çözüm bulmak zorunda kalacaktır. Zamanla lojistik konusunda Levent'le yani Pamir'le konuşma durumuna kadar gelebilir. Bir bakıma emniyetin avucuna düşecek ama bu zamanla olacaktır. Çünkü Tarık hiçbir zaman aileden olmayanlarla çalışmamıştır. Son sahnede dayısını gören Naz, ona gözükmeden gizlice oradan uzaklaşabilir. Eğer karşılaşacak olursa da bir şekilde durumu çevirecektir. O zaman da dayısına gizli görevde olduklarını anlatmak durumunda kalabilir. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.